Finans departmanı olarak belli rutinlerde ya da spontane olarak gerçekleştireceğiniz ödemelerinizle ilgili bu ödemelere dair yapılacak tüm belge ve faturaların kayıt altına alındığına emin olmak en önemli rutininiz. Kullanmakta olduğunuz muhasebe yazılımının başında ödeme listelerini oluşturup ilgili banka talimatlarını hazırlayıp yazıcıdan çıktılar alarak imza defterlerinde manuel onaya sunuyorsunuz. Ama bu artık dijital dönüşüm dünyasında tarihe karışan eski bir iş yapış yöntemi. Hele ki bu eforla beraber onay verecek imza yetkililerine ulaşmak, bu talimatları kontrol ettirmek, kağıt çıktıları imzalamaları için beklemek. Manuel onay süreçlerinin en büyük kaybı gibi talimatların üzerinde yazan ödeme tarihleri ise onay alınana kadar gözden kaçırılmış dahi oluyor. Maalesef ardından talimat tarihlerinin revize edilmesi ve tekrar onay süreçlerinin yaşanılması da kaçınılmaz oluyor. Şimdi tüm bunların yerine halihazırda kullanmakta olduğunuz ERP programınızla hızlıca entegre olabilen eBA e-Talimat paketimizle Nacsoft olarak talimat süreçlerinizi dijitalleştiriyoruz. İnternet erişiminiz olan her yerden size verilen kullanıcı adı ve şifreyle giriş yaparak e-ödeme listelerinizi ve e-talimatlarınızı sistemde tanımlı şablonlardan otomatik olarak hazırlayabiliyor, ERP sisteminizden hazırlanmış talimatları çekebiliyor veya hazırlanmış manuel listenizi e-talimatınıza ek yaparak iş akışını dijital ortamda başlatabiliyorsunuz. Sistemde tanımlı olan imza yetkililerinizin onayına düşen bu talimatlara dair bilgi ise e-posta yoluyla anlık olarak bildiriliyor. E-imza ya da mobil imza ile onaylanan talimatlarınızı ilgili bankanıza e-posta yoluyla gönderebiliyor ya da anlık olarak bankalarınızın FTP SFTP server sistemine ulaştırabiliyorsunuz. Saniyeler içinde ödemelerinizi yapmak artık bu kadar kolay. Talimat süreçlerinizi eBA e-Talimat paketi üzerine alarak verilen tüm talimatlarınızın sayısını, alınan sorumlulukların ve sorumluların listesini, talimatların tutarsal ve tarihsel karşılıklarını monitör etmek tabii ki mümkün. Biz Nacsoft olarak üzerimize düşeni yapıyor, dijitalleşirken böyle bir süreçte ne olurun ötesinde sürecin nasıl hazır olduğunu anlatıyoruz. Şimdi ise aksiyon sırası sizde.